Pterosaurus. Milyonlarca yıl önce bugün ancak Game of Thrones'ta görebildiğiniz türden canlılar gerçekten de yaşıyor ve gökte süzülüyorlardı. Onlar uçan ilk hayvanlardı. yüz elli milyon yıl boyunca göklere hakim olan pterozorlar dünya üzerinde yaşayan ejderhalara en çok benzeyen hayvanlardı. İşin ilginç yanı kuş değillerdi, sürüngenlerdi. Uçan bir sürüngen ama kainatın en büyük uçan canlısı. Kanatını açtığında on metre genişliğe uçabiliyorlardı. Bu efsanevi dinozora başlayalım mı? Pterozorlar kuşlardan seksen milyon önce var oldu. Kuşlar yokken gökyüzünde onlar vardı yani. Zaten pterozor gibi dinozorların gökyüzünde havalandığında kuşların esamesi okunmazdı. Pterozorlar ne kuştur ne de yarasadır. Pterozorlar birer sürüngendir. Pterozorlar onlarca türe dönüştü. Bazıları bir savaş uçağı kadar büyük, bazıları ise maket uçak kadar küçük oldu. Pterozor son derecede başarılı bir sürüngen grubuydu. yüz elli milyon yıl boyunca dinozorlar çağında yaşadılar. İlk pterozorlar güçlü gövdeli ve uzun kuyruklu, nispeten küçük uçan sürüngenlerdi ve çok çeşitli türlere evrildiler. Bazılarının uzun ince çeneleri, ayrıntılı sorguçları ve özel dişleri vardı ve bazıları aşırı büyüktü. En büyükleri kanat açıklığıyla birlikte on metre genişliğe sahipti. Avlandıkları zaman avlarını iki yüz elli kilograma kadar taşıyabiliyorlardı. Göklerde süzülen bu kanatlı dinozorlar at boyutlarındaki avları yiyebilen güçlü canlılardı. Ayrıca tıpkı bir kartalın yukarıdan süzülüp avlanması gibi pterozorlar da yavru dinozorları havadan dalış yaparak avlardı. Kemikleri çok ince olduğundan fosilleri diğer dinozorların fosilleri gibi çok kolay bulunamıyor. Buna rağmen tüm kıtalarda fosilleri bulunmuştur. Kimi bilim adamlarına göre göklerin hakimiydi, kimine göre ise gezegenin hakimiydi. T-Rex, Spinosaurus gibi yırtıcı timsahlarla savaşmış mıdır bilinmiyor ama onlara rakip gelecek çok az canlının yaşadığı düşünülüyor. Pterozorlar bu kadar devasa boyutlara rağmen nasıl uçabildikleri konusunda tartışmalar hala devam ediyor. Ancak kanat yapıları incelendiğinde kemiklerinin esnek ve içleri boş olduğu gözlemlenmiştir. Kemikleri boş olduğu için hemen ufalanıyor. Bu nedenle günümüze kadar çok az sayıda fosillere rastlanılmıştır. Pterozorlar tıpkı kuşlar gibi grup halinde yaşarlar. Birlikte hareket ederler. Yavru pterozorlar henüz genç yaşta uçma yetisini kazanırlar. Çünkü yerde yırtıcı dinozorlar tarafından avlanma tehlikesi vardır. Onlar için en güvenli yerler yüksek yerler ve gökyüzüdür. Göklerde ne kadar güçlüyse yerde de o kadar zayıftır. Pterozorlar genel kanının aksine T-Rex gibi dinozorlardan ayrı bir hayvan grubudur. Pterozorlar sürüngenler sınıfında bir takımken dinozorlar yine sürüngenler sınıfında kuş kalçalı dinozorlar ve kertenkele kalçalı dinozorlar takımlarını kapsayan bir üst takımdır.
Bu iki dinozorlar takımında ise uçabilen bir tür yoktur. Uçabilen bütün sürüngenler taksonomik olarak pterozorlar takımında toplanırlar.